Merhaba, ben Emre Çam. İTÜ Gemi İnşaatı ve Gemi Makineleri Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Esasında bölüme isteyerek gelmedim. E, hedefim inşaat mühendisliğiydi ancak sıralamam tutmadı. E, ardından Gemi İnşaatı ve Gemi Makineleri Mühendisliğini araştırdım ve diğer bölümlere nazaran bana daha uygun olabileceğini düşündüm. Araştırmalarım sonucunda e, gerek mezunlarla gerek çalışan insanlarla konuşmalarımın sonucunda gemi inşaatına giriş yaptım. Abimin de İTÜ'lü olmasından ötürü benim bölümümdeki abimin arkadaşlarıyla irtibata geçmiştim bölüme girerken. Sağ olsunlar çok yardımcı oldular. Bölüm hakkında, okul hakkında her şeyi söylediler, doğru söylediler. Ve bu yüzden e, beklediğimi buldum açıkçası. Hani umduğum şeyle beklediğim şey arasında dağlar kadar fark yoktu. Tabii zaman değişiyor, süreç değişiyor, yönetim değişiyor ama e, genel olarak memnunum. Ve bölümümü seviyorum ki bu açıda kendimi çok şanslı hissediyorum. E, zaten benim bölümüm dört tane üniversitede var. İTÜ, Yıldız Teknik, Karadeniz Teknik ve Piri Reis'te. E, eğitimleri kıyaslamam doğru olmaz o okullarda bulunmadığım için. Ancak e, mezunları e, kıyasladığımız zaman İTÜ mezunu her yerde kendini fark ettiriyor ve e, açılmayan kapılar açılıyor diyebilirim. İTÜ'lü İTÜ'lüyü tutuyor gerçekten. <laughs> E, o yüzden herhangi bir bölümü, sadece kendi bölümüm değil herhangi bir bölümü İTÜ'de okumanız sizin çok yararınıza olur. Bölümle ilgili en çok sorulan sorulardan bir tanesi de Tuzla'da mı yoksa Ayazağa kampüsünde mi olup olmadığımız. Benim bölümüm Ayazağa kampüsünde Gemi ve Deniz Bilimleri Fakültesi adı altında bulunuyor. Tuzla'daki Denizcilik Fakültesi, onlarda Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği ve Gemi Makineleri İşletme Mühendisliği mevcut. O bölümü arzulayan arkadaşlar onları araştırırlar zaten. Ancak dediğim gibi benim bölümüm Ayazağa Fakültesi'nde mevcuttur. Staj olanaklarına gelecek olursam Gemi Mühendisleri Odası'na başvurarak stajınızı yapabilirsiniz. Kendiniz bir firmayla iletişim haline geçip stajınızı ayarlayabilirsiniz. Denizcilik sektörü çok geniş bir sektör olduğu için staj kolay bulunuyor açıkçası. Ancak e, referansınız olursa işleriniz çok çok daha kolay olur. E, ben kolay staj bulabildim çünkü bir firmayla iletişim haline geçtim ve sağ olsunlar cevap verdiler. Bana yardımcı oldular ve başka bir yere yönlendirdiler. Kendileri, kendi firmalarında birinci stajımı yapamayacağım için başka bir firmaya yönlendirdiler. Ee, şu anda da o firmada uzun dönem staj yapıyorum. Bölümümüzde on beşer günden üç adet staj mevcut. E, minimum on beşer iş günü.
Ee, ilk ikisi tersane stajı oluyor. Üçüncüsü seçime bağlı konular. Tersane stajlarında e, daha çok gemiyle içli dışlı oluyorsunuz. E, o tersanenin zorlu yaşantısını öğreniyorsunuz ve e, çok fazla teknik detay öğreniyorsunuz. Bunları staj ek esaslarından ulaşabilirsiniz. İnternette herkes açık. Ancak seçime bağlı konularda e, gemi tasarım ofisleri olabilir. E, açık ve den-, açık deniz yapıları üretim yöntemleri olabilir. Gemi yan sanayi üretimi, gemi üretim yönetimi, gemi işletmeciliği, liman veya marina işletmesi gibi seçime bağlı konular mevcut. Bölümle alakalı uzmanlık kulüpleri mevcut. Ee, bunlardan başlıca İTÜ Gemi Mühendisleri Kulübü, SNAME, Society of Naval Architects and Marine Engineers diye geçiyor. Ee, biz Güneş Bisikleti Takımı ve Hydros Team mevcutlar. Ve aktif kulüpler bunlar ayrıca. Bunlara e, giderek hazırlıkta gitmenizi öneririm. Veya birinci sınıfta, ikinci sınıfta, bunlar da geç değil tabii ki. E, kendinizi geliştirebilirsiniz. Sektöre bir adım atabilirsiniz. Sizin için çok faydalı olur. Elbette yüzde yüz İngilizce okumakla yüzde otuz İngilizce okumak arasında farklar mevcut. Ee, kimisi İngilizcesi iyi olmasına rağmen ana dilinde öğrenmek ister. Kimisi sektörde İngilizce kullanacağım için İngilizce öğreneyim der. Bu tamamen tercih meselesi. Ee, ben Türkçe öğrenmeyi tercih ediyorum ancak İngilizcem iyi olduğu için açığı kapatıyorum. yüzde otuz bölüme girip derslerinizi İngilizce seçip yüzde yüzü o kadar yaklaştırabilirsiniz. Ancak bazı durumlarda bölüm kısıtlaması geliyor. Ee, o durumlarda öğretmenle konuşmanız gerekiyor. Tabii kontenjan doluysa size almaz. Ancak dersi yine Türkçe alıp e, kaynaklar İngilizce olduğu için kaynağın orijinal kaynağından çalışırsanız her türlü farkı kapatırsınız diye düşünüyorum. Tabii bu biraz da kişinin elinde olan bir durum. Fakültemin Arıkapı'ya çok uzak oluşu. <laughs> E, ayrıca bölümümdeki derslerin çok fazla bağlayıcı olması ve çapraz dönemde birçok dersin açılmıyor olması.